Hadi.
Fikret, bu saçmalık. Yani ben gelmeyeyim, hiç doğru değil bence. Sen istersen beni eve bırak. Ya da buralarda, yakınlarda taksi durağı varsa...
Ferda olur mu öyle şey? Saçmalama. Hem çocuklar da çok sevinecek. Bir de onlara destek olmuş olacaksın.
Aslında ben de çok istiyorum kalmayı. Hayatımda hiçbir gece bu gece olduğu kadar yanında kalmak istememiştim. Ama...
Tamam işte. Ne güzel. Hadi.
Pardon, Merve. Efendim canım.
Efendim canım mı? Efendim canım mı? Neredesin anne sen?
Kızım arayamadım.
Kızım. Bir kızın olduğunu hatırladın mı en sonunda anne?
Merveciğim. Annem merdivenlerden düştü. Biz apar topar hastaneye götürdük. Bu akşam yanında refakatçi kalacağım. Seni arayamadım. Özür dilerim.
Refakatçi kalacaksın. Kızını merdivenden iten kadının yanında. Merdivenden düştü diye öyle mi anne?
Sabah geleceğim. Konuşuruz, tamam mı kızım?
Gelme ya. Sabaha da gelme. Yalnız bırak beni. Seni it yerine koymayan o kadının yanında kal sen.
Merveciğim. Merve.
İyi geceler anne.
Eyvah eyvah eyvah. Çok kızdı galiba.
Fena.
Ergenler böyledir. Bende de iki tane var merak etme. Hadi gel. Ferda gel lütfen. Çocuklar, misafirimiz var.
İyi akşamlar.
Anneannenize özel bakım hemşiresi ayarladım. Bu saatte de Ferda Hanım'ı bırakmak istemedim. O yüzden bizimle kalacak.
Yani sizin için bir sakıncası yoksa tabii çocuklar. Keşke seni dinlemeseydim.
Ne oluyor? Bugün herkeste bir tuhaflık var. Hacer'de bir tuhaf. Bir şey mi oldu?
Kötü bir kabus görmüş de onu anlatıyordu.
Gerçekten babanız ısrar etti. Ama halinizden, tavrınızdan anlıyorum ki çok hoşlanmadınız bu durumdan. Ben kimseye rahatsızlık vermeyeyim. Hepinize iyi geceler.
Yo, yani biz şaşırdık sadece. Bence kalın. Hem size soracağımız bazı sorular vardı.
Aras'ı tanıdığınızı, hatta 10 yıllık komşu olduğunuzu söylemediniz. Ne siz ne Aras. Neden?
Duru ne oluyor böyle ha? Durup dururken sorgulamalar. Nereden çıktı bu şimdi?
Merak ettiğimiz bir şey soruyoruz. Ne var bunda?
Haklısınız çocuklar, çok haklısınız. Ben olsam ben de merak ederdim. Size yalan söylemek zorunda kaldığım için, daha doğrusu sizden saklamak zorunda kaldığım için özür dilerim.
Bu evde herkes bir şey saklıyor zaten.
Ben size söyledim çocuklar. Halam bana Gevher ilaçtan bahsedince ben de şirkete gittim. Hatta babanızla orada tanıştım. Babanız beni eve getirince söyledim ya. Annem de beni işte evden kovunca.
Bunların Aras'la ne alakası var?
Bir dakika dinler misin? Farkındaysan anlatıyor zaten.
Haklısın baba. Yani anlatan birini bulmuşken, değil mi? Hani sen hiçbir şey söylemiyorsun ya bize.
Durucuğum, sakin ol tatlım. Aras'la şöyle bir alakası var. Aras'ın kardeşi İpek'i biliyorsunuz.
Evet.
Çok hasta. Kalp nakli olması lazım.
Ne? Sahiden mi?
O yüzden ben babanızdan yardım istedim ilaçları için. Onun ilaçlarını yurt dışından babanız getiriyor. Aras için de burada çalışması için ben aracı oldum. Ama Aras öyle gururlu bir çocuk ki, yani öyle sadaka olarak hiçbir şey kabul etmez. O yüzden de karşılığında burada çalışıyor.
Yani saklama sebebiniz bu mu? Ben anlamadım.
Evet, çünkü Aras'ın benim komşum olduğunu ve benim sayemde işe girdiğini duyarsa annem onu kapı dışarı eder, değil mi?
Etmez.
Yok artık. Anneannem 1000 tane yardım derneğini aynı anda koşturan bir insan.
Evet. Peri aynı zamanda 1 yaşındaki kızını terk eden ve torununu merdivenlerden iten bir insan. Benim başka çarem yoktu. Yani bizim başka çaremiz yoktu. İpek'in hayatı söz konusuydu çocuklar.